Para kazanmak veya sevdiği bir işi yaparak para kazanmak günümüzde artık çok zor bir iş olarak görülebilir. Özellikle işsiz kalan gençler düşünüldüğü zaman. Ama günümüz olanaklarından haberdarsanız ve girişimci bir ruhunuz varsa, para kazanmak için birçok kişinin aklına gelmeyen pek çok değişik para kazanma yöntemi olduğunu göreceksiniz. Günümüzde internet gibi büyük bir kaynak varken, hem bilgi anlamında hem de para kazanma anlamında kendinizi kolayca geliştirebilirsiniz. Girişimci bir ruha sahip olmak ve gerçekten hayata geçirilebilir projeler üretmek, belki de sevdiğiniz işi yaparak para kazanmanızı sağlayabilir. Ülkemizde stres oyuncağı olarak bilinen Slinky isimli oyuncak, sokaktan topladığı taşları süslü kutulara koyarak Petrok ismiyle satışa sunan kişiler, günümüzde yaptıkları servet ile konuşuluyor. Sizin de böyle ilginç projeleriniz olabilir ve para kazanma şansını henüz görememiş olabilirsiniz. Yaratıcılığınız olduğu sürece kendinize göre bir para kazanma yolu bulabilirsiniz. Örneğin resim yapma konusunda son derece başarılı olabilirsiniz ve bu resimleri internet üzerinden satabilirsiniz. Aynı şekilde iyi bir finansal bilginiz olabilir ve bu bilgileri yatırım yaparak değerlendirebilir, oturduğunuz yerden para kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle harika videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.